Merhabalar, problemler 1.9. Bir elemandan geçen akım şekil 1.26'da gösterilmiştir. Elemandan geçen toplam yükü şu şekilde belirleyin. T eşittir 1 saniyede, 3 saniyede ve 5. saniyede belirlememizi istiyor. Biraz önce çözmüştük. Q eşittir I çarpı T idi. Yani akım zaman grafiği verilmiş. Dolayısıyla akımla zamanın çarpımı yükü verdiği için bu taralı alan aslında yük miktarıdır. Birimi de nedir? Bura amper, bura saniye, amper çarpı saniyeden kulomb gelir. Yani sonuç kulomb. Şimdi alanı bulalım. Şuranın alanına bakarsak 10 burası, 1 burası, 10. 10 kulomb burada. Şuraya bakalım. Şurası 5, şurası 10. Yamuğun alanından 10 artı 5 bölü 2, 7,5 çarpı 1, 7,5 kulomb da burası. Buraya bakalım. Bura 1, bura 5, 5 kulomb burası. Buraya bakalım. Bura 5, bura 1, 5 kulomb burası. Bura 5, bura 1, 5 çarpı 1 bölü 2'den 2,5 kulomb da burası. Ne diyor? T eşittir 1. saniyedeki toplam yük 10 kulomb'tur. T eşittir 3. saniyede şurası sıfırdan başlıyor 3'e kadar. Kaç tane var? 10, 5, 7,5, 22,5 kulomb. Yani burası 10 kulomb. Burası 22,5 kulomb. 5. saniyede toplam nedir? Yani buraya kadar 10, 7,5, 2,5, 10, 30 kulomb. 1. saniyede 10 kulomb, 3. saniyede 22,5 kulomb, 5. saniyede 30 kulombluk toplam yük birikmiştir. Yani burada dikkat ederseniz Q eşittir T1'den T2'ye kadar I dt'yi kullanmak çok daha zorlu olacak. Yani buranın grafiğini bulacaksınız, bunu bulacaksınız, burayı bulacaksınız. Ayrı ayrı bir sürü grafik bulacaksınız. Bu yöntem daha kolay. Görüşmek üzere, hoşça kalın.